Bu soruda hani elinizde bir mühendislik örneği olsa bu biraz daha işte makine mühendisliği tarafında dinamikte e, hızlanan ya da serbest düşme yapan üç tane kişi beraber iplerle bağlanmışlar, şöyle düşünün, sağ tarafta gördüğünüz gibi. Ve bunlar aşağı doğru düşüyorlar. E, paraşütçü takımı diye düşünebiliriz. beş metre bölü saniye hızla başlamışlar düşüşe ve demiş ki e, şu bilgiler ışığında, yani üç paraşütçünün kilolarını vermiş, yetmiş, altmış ve kırk kilo bakın. Drag coefficient'lar da, yani üçünün havaya karşı sürtünme direnci en alttakinin daha yüksek. on yedi, en üsttekinin daha düşük on. İlginç şekilde kütlesi büyük olanın direnci daha az. Yani çok öyle beklemeyiz aslında, değil mi? Bilmiyorum. Kütlesi fazla olan boyu çok mu uzun artık da sivri böyle daha hızlı iniyor. Yani hava direnci nedir? Sonuçta sizin çarptığınız alan, alana bağlı. Ee, neyse çok önemli değil. Bu şekilde bir bilgi verilmiş. Bunların işte şu R ve T iplerindeki şeyleri, e, gerilmeleri bulacağız. Hani makine mühendisliği tarafında olanlar zaten bilir de olmayanlar da iyi dinlerse iyi olur bunu. Çünkü belki böyle şeyler de sorabiliriz sınavlarda. Ee, şimdi burada yapacağımız şey serbest cisim diyagramı çizmek biliyorsunuz. Üç tane şeyimiz var bizim. Ee, insan var diyelim. Bu insanları boyutları önemli olmadığı için kütle şeklinde gösterebiliriz. Burada bakın şu kütle ve burada ilk önce birinci insanı çizelim şuradaki. Birinci insanın ağırlığı var aşağıya doğru. M bir G diye yazdık. Yukarı doğru da şurada T ipi var. Biz sonuçta bunu buradan kestik diye düşünün. Serbest cisim diyagramı çizerken. T ipinin kuvveti var. Bir de yukarı doğru hava direnci var. Hava direncinde C bir drag coefficient ve hızla çarparak lineer şekilde varsayım yapabiliriz. Şimdi ikinci adamımıza gelirsek. İkinci de hem alttan hem üstten kestik ipleri. Altta T ipi var. Üstte de R ipi var. Dolayısıyla tepki olarak. Aşağıya doğru sadece onun kütlesi var. Aşağıdan kestiğimiz için ilk aşağıdaki adama almayacağız. O zaten T ipinde etkisini göstermiş olacak. Yani sadece M iki G olacak. Yukarı doğru da C iki V var. Yine bunun kendi sürtünme şeyi var. Sürtünme demeyelim de hava direncine karşı tepkisi var diyelim. Üçüncü serbest cisim diyagramımızda da M üç G dediğimiz şu üçüncü adamın kütlesiyle yerçekimi. Buradan kestik. Tabii ipin şeyi var. Yukarıda ip olmadığı için o yok. Bir de yukarı doğru hava direnci olacak. Aşağı doğru indikleri için ters tarafa doğru direnç var diye söyleyebiliriz. Şimdi işte bu üçünden şey yazarsak kuvvet eşitlikleri F eşit M A, Newton'un ikinci kanunu. Bizim şu kuvvet dengesinden ne geliyor bakın birincide mesela aşağıyı pozitif almışım ben aşağı yönü. M bir G o yüzden pozitif. T ve C bir V de negatif. Eksi T eksi C bir V geliyor. Eşittir M bir çarpı A. Bu da hız, hızlanması aslında biliyorsunuz. F eşit M A'da onun kendi kütlesiyle hızlanması A.
İkincide aşağıya doğru M iki G artı T var. Yukarı doğru da eksi C iki V eksi R var. Eşittir. Bu da M iki A ikincinin kütlesiyle hızlanmanın çarpımı. Hızlanmalar hepsinde aynı olacak. Yani beraber hızlanıyorlar çünkü diye düşünüyoruz. O yüzden A'lar sabit. Yani sabit derken aynı hepsinde. Üçüncüde de aşağıya doğru M üç G ve R var. Onları pozitif yazdık. Yukarı doğru olan C üç V'yi de negatif yazdık. Yani burada aldığınız yöne göre değişebilir. Ben aşağıyı pozitif aldım. O yüzden böyle yazdım. A hızlanma da aşağıya doğru olduğu için sağ tarafta o yüzden pozitif. M üç A. Şimdi bu üçünden işte denklemler gelecek. Ne yapacağız biz? M yerine değerleri yazacağız. M bir, M iki, M üç. T'leri yazacağız. Ama T'ler belli değil. Bilinmeyen onlar zaten. Bir de C'ler bilinen, onları yazacağız. C dediğimiz drag coefficient'lar burada. on, on dört ve on yedi. Ee, o yüzden birinci denklem şu şekilde geliyor. İşte yetmiş G eksi T eksi C bir on çarpı V'si de beş zaten. beş ile başladığı için. yetmiş A. A'yı bilmiyoruz. İkinci de M iki altmış. altmış G artı T eksi on dört çarpı beş. on dört şurada ikincinin C'si eksi R geliyor. Şurada. altmış A'da ikincinin kütlesi yine. Benzer şekilde üçüncüyü de yazalım. kırk ve on yediyi koyacağız diğer yerlerine. C üç ile M üçe koyduk. Bu şekilde geldi. G'ye de dokuz seksen, dokuz nokta seksen bir alabilirsiniz mesela. Onu da aldığımızda hepsini şey yaparsak şöyle bir denklem sistemi geliyor. Burada ne yaptım ben? Aslında mesela birinci denklemde belki şuraya yazarak gösterebiliriz. A, T ve R'ler bilinmeyen. Yani aslında ikincide hepsi net gözüküyor. Üç tane bilinmeyen var benim. Şöyle. Birincide de bunlar olacak şekilde ayarlayabiliriz. Ne yaptık? İşte A'nın, T'nin, R'nin bir tarafta olduğu, diğer şeylerin öbür tarafta olduğu bir denklem yazacağız aslında. yetmiş A'nın yanına mesela T'yi de atalım. Ne oluyor aslında? yetmiş A artı T eşittir. Buradan da yetmiş G var. dokuz nokta seksen bir yazacağız şuna. Bir de on çarpı beşten elli geliyor. İşte yetmiş çarpı dokuz nokta seksen birden elliyi çıkarırsanız şu gelmiş. altı yüz otuz altı nokta yedi gelmiş. Zaten bu tarafta kaldığı için pozitif. O yüzden altı yüz otuz altı virgül yedi geliyor. Şu İkincisinde de aynı şeyi yapacağız. Bilinmeyenleri sola alayım. altmış A sonra artı T ile gidelim önce. Eksi T olacak dolayısıyla. Eksi T sonra artı R. Bunları bu tarafa attım. Bu tarafta kalan ne? altmış G bir de on dört çarpı beş. Onları da birbirinden çıkarırsanız beş yüz on sekiz virgül altı gelmiş diye yazabiliriz. Son olarak da kırk A burada yine R'yi şu tarafa atalım. İşte kırk A eksi R gelecek eşittir. kırk G, kırk çarpı dokuz seksen bir eksi on yedi çarpı beşten de üç yüz yedi virgül dört gelmiş.
Bunları matris haline dönüştüreceğim. Nasıl dönüştürüyorum? İşte A, T, R. <clears throat> Bakın burada A, T, R aslında sıfır. sıfır çarpı R. Dolayısıyla yetmişin başında şey A'nın başına yetmiş var. Onu yazdım. T'nin başında bir, R'nin başında da sıfır. Bunları yazdıktan sonra A, T, R ile çarptığımda altı yüz otuz altıya eşit olacak. Birinci taraf bu şekilde. İkinciye bakalım. beş yüz on sekiz zaten burada. altmış A, altmış, eksi T'den eksi bir, R de burada. Yani aynı sırada yazarsanız hepsini şu A T R'nin sırasıyla aynı olacak şekilde işiniz kolaylaşır. kırk A, kırkı burada. Eksi R, R üçüncü, bir de artı T, sıfır T var burada. O yüzden sıfır yazıyoruz T'nin olduğu yere. Bunları yazınca işte matrisi oluşturmuş oluyoruz biz denklemlerimiz için çözeceğimiz. Yani şu üç denklemi şununla gösterebiliyoruz kısacası. Bununla gösterdikten sonra MATLAB'da çözmek için ne yapacağız? İşte x eşit a slash b yapacağız basitçe. Ve oradan da sonuçlarımız gelecek. Dilerseniz bunu da yapalım. Yani aslında elle yapacağınız işlemler sadece şu denklemleri çıkarana kadar olan süreç olacak. Mühendislik işlemlerinizde sizin. Pardon, gitti. Geleceğim mi? Hı. Şu matrisi oluşturduktan sonra sağdaki direkt MATLAB'a geçip ya da iş, işlemlerinizi yapacağınız yere geçip yapabilirsiniz. Şuradan yapalım. Bir önceki kodumuzu güncelleyip bunu save as deyip mesela yeni şey yapalım.
Hocam, sınavda böyle bir soru sorarsanız sadece matrise kadar mı istersiniz?
Yok, matriste çözdürür. Esas yer orası zaten. <laughs>
Siz Gauss-Seidel'la çözün. Evet.
Aynen. Gauss-Seidel'la ya da işte Gauss Elimination'la <clears throat> elle çözmenizi isterim. Ki üçe üçü çözersiniz elle. Çok fazla büyük bir şey sormam zaten sınavda. O onu kabul etmiyorum. Hesap makinesi çözmesin. İşlemleri görmek istiyorum. O yüzden ara işlemleri yapmanız lazım zaten. Direkt sonucu verirsen hani ara işlemleri yok diye oradan puan gider. System of Equations şey paraşüt paraşütist diyelim. Paraşütist. Şöyle yapalım. Burada yapacağımız güncelleme aslında şu A'yı güncellemek olacak. O yüzden direkt üzerinden güncelleyeyim. Hazır kod varken burada. Ne yapacağız? yetmiş, bir ve sıfır. altmış, eksi bir ve bir. kırk, sıfır ve eksi bir. A'yı yazdım. B matrisim de belli. O da altı yüz otuz altı nokta yedi, beş yüz on sekiz nokta altı ve üç yüz yedi nokta dört. Yine condition number'ına da bakalım bunu dilerseniz. Sonra da çözeceğimiz iki türlü x biri çözeceğiz. Yine aynı. Bir de x ikiyi çözeceğiz. O da aynı. Efendim?
D'yi de
B'yi vektör yapmadık. Çok güzel. Vektör yapmadınız diyelim. Daha kolay bir yolu var. Böyle yaptıysanız da şuraya kesme işareti koyun, transpozuyla direkt alabilirsiniz. Yani o B'nin aşağıya doğru alt alta olması gerekiyor. Onu söyleyeyim. Böyle kesme işareti koyarsanız da alt alta olur. Çalıştıralım. Efendim?
Şey, ben yaptığım incompatibility.
Condition number'ı yüz vermiş. Bir öncekine göre daha iyi. Düşük olduğu için. Ama yine iki anlam falan kaybedebilir gibi düşünebiliriz buna da. Çok kötü değil yani. Yüzler falan çözülüyor arkadaşlar. Böyle yüz bin falan çıkacak ki çözülemez diyeceğiz. Yani şimdi neye bakıyorduk? Ha, X bir. X bir ile çözdüğümüz zaten Gauss Elimination'la çözdü. sekiz nokta altı, otuz dört, otuz altı. Bunlar neler? Onu da söyleyelim. Şurada ivmemiz T'deki gerilme ve R'deki gerilme. Şurada zaten bulmuştuk bunları. sekiz, otuz dört, otuz altı. Aynı sonuçları burada da almış olduk MATLAB'da. X ikide de aynı şeyler gelmiş olacak zaten. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde hani böyle bir serbest cisim diyagramlarını ayırıp denklem sistemi oluşturduğunuzda sonuca gidebiliyorsunuz. Genel prosedür bu şekilde arkadaşlar. Var mı sorunuz burada? Çok zor değil gördüğünüz gibi. Bunu tamamladık. Benzer bir soruyu ödevde de soracağım size gelecek hafta. Böyle denklem sistemini çıkarıp oradan çözüme gideceksiniz. Zaten bunu kullanacaksınız. Yani ekstra zor bir şey olmayacak. Evet, bununla bu dersi bitirdik. Son slide neymiş ona da bakalım. Heh. Son olarak işte denklem sistemlerini bitirmiş olduk. Bölüm on bir, bölüm on iki ve part üç kitabınızda bunlarla alakalı dilerseniz okuyabilirsiniz onları da. Burada bu ders kaydını durduralım. Sonra sonraki videoda devam edelim. Şu, şu.